Döner. Lan manamı çeken piç. Git kaybol lan buradan. Kaybol. Belası. Siktir. Şu Wang Zita neden durmuyorsun? Oğlum neden geliyorsunuz yanımıza? Bir durun lan, vs atıyoruz ya. Adam 78 level amık yazmış. Lan oğlum adam 78 olsa ne olur? Adamın çarı görmüyor mu? Kardeş çık serverdan, hak etmiyorlar, doğru söylüyor. Xperia hazır mı? Atalım mı vs? Z demiş. Z kim? Aha, 10 kaoslu adam burada. Dur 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 dur. Beyler bir saniye bir saniye bir saniye. 10 kaos bir bir saniye. Atalım mı vs Alfa? Alfa gel. Alfa gel. Oğlum Z sen de vs istemezsin. Ayıp ya. Sen de vs istemez. Z hazır mı Z? Alfa hazır mı Alfa? Dur Alfa'ya bir PM atalım. VS atalım mı? Aha Alfa R ile 300 vurdu. Beyler hazır mıyız? 10K ananı sikim ne oluyor? Lan o ne lan? O ne lan? Lan Muro bunu keser lan. Lan Domenico'sun lan sen. Kendine gel lan. Bir Master 20 çıkılır mı? Hadi lan Muro. Hadi bir M20. Ananı sikim tut. <laughs> Kestim amına koyayım. Lan. Hayır. Aa ölüyor. Lan. Lan. Lan öl. Lan illüzyon atan piç. Lan salak herifler. Ya beyler o illüzyon. Lan. <laughs> Lan sikim. Ya o illüzyonu atan kimse onun ben kafasını sikim ya. Abi ya. Abi ya olmaz ki bu böyle ya. Ya abi olmaz böyle ama bak. O illüzyonu atmasan 11 nomlu adam da ölmez ama ölmezsin 11 nomlu ya. Çık aga yazmış, çık şuradan. Çıkacağım az kaldı. Diye salak ordusu diyen var. Oğlum harbiden <laughs> adamı kesiyorduk. Adamda 11 nom var. Z bir dur. Nerede abi o adam? Nerede 11 nomlu? 11 nomlu neredesin abi? Adam gitti amına koyayım. Adam gitti gitti. Gitti mi lan o? Abi bu soruda niye herkes salça oluyor? Bir oturun izleyin ya. Bir durun. Aha burada. Burada burada burada. Burada. Konuşamadım. Beyler Allah aşkına re atmayın. Ölüyorum. Bak şu bana şu Vangsa'ya sövebilir misiniz ya benim yerime? Vallahi hak ediyor ya. Sövmeyin de. Ya Vangsa'cım gerçekten hakaret etmek istemiyorum bak. Yapma. Bir dur oğlum ya. Bir dur vs atıyorum adamla.
Hazır mısın? Beyler illüzyon atmayın. Bak burada sağ... Oğlum az önce şans benden yanaydı. Master 20'm tuttu. Bir sürü şey oldu. Adamda 10 Virinom var. Bir durun lan. Güzel bir VS izleyin lan. Görmüyorsunuz mu lan? Size mükemmel bir VS izletiyorum lan. Bir durun lan. Hadi lan. Hadi lan başla. Başla. Bir kör. Ananı sikim kesiyor. Vallahi kesiyorum. Billahi kesiyorum. Gel lan buraya. He şöyle durun adam gibi ya. Hayır. Hayır. Spike döner mi? Hayır. Aha, aha öldü. <laughs> Ya kankacığım. Allah rızası için. Nasıl beceriyorsunuz ölmeyi o çarlarla ya? Çıldıracağım. <laughs> Yıkamak diyen var. Adam vurmuyor birader lan, nasıl vurmuyor? Bir tane zaten vurmasa bile yetiyor, iki tane vurması bile yok ediyor beni. <laughs> Sato çarı diyen var. Ne item var bu çarda? <laughs> Bu çarda ismini bilmediğimiz itemler var kankacığım. Ben bilmiyorum. Ben bunları hiç takmadım oyun hayatımda. Bir ezikken bunda 15 10, 12 yıl önce falan herhalde görev yaparken <laughs> takmıştım. Başka da takmadım. Bir de krovat seti var. 7 flame shard'ı var. Aha, Ozan vs istiyor chat. Nerede abi? Alfa hazır mı? Bir saniye beyler durun. Durun. DB'siz gel yazmış. Tamam gel. DB'siz adam posta koydu bize. <laughs> Amına koyup 10 Virinom'la posta koymazsın ya. Bekle bir life bir saniye, bir saniye alacağım. Hazır mı Alfacım? Gel Alfacım. Gel, DB'siz gel dedi posta. Bu çarada posta koymazsın. Az siktir o kaos ne? Virinom değilmiş. Kaos Virinom. Hadi Muro. Hadi Muro. Ay olmadı. Chat bu sefer sikti. <clears throat> Yemin ediyorum var ya bak çok ciddiyim. Bu Vanks rahat durmuyor. Şu çarda var bak adam gibi bir çar olsa bak çok sağlam değil. Takipçi çarı olacak. Iron Neck 8 dual şart. Beyler 8 şart item mi burada? Chat'e soruyorum. İtem bile değil. Vallahi var ya bak çoğuyla kafa kafaya vs atarım. Kanka bu çara normalde ayakta duramaması lazım. Sıkıntı var. Bir sıkıntı var mesela. Adam skill mi vuramıyor? Ne yapıyor? Şu adama baksana abi. Bu ne böyle ya? Z2 atar bize. Z bir dur abi. Bir dur. O varyolu tekrar deneyeceğim. Dur. Senin yalanını sikim yazmış.
Bir dur abi, bir dur. Şu varıyorla Dart'ı kesebilir. Dart gel abi. Adamda 10 Raptor var chat. Bak, görüyorsunuz. Bir ölsen abi. Dart gel abi. Gel abi. Hepsi mi bilmiyor oynamayı amına koyayım? Ve adamda AP kanat var. Bak ben bu adamın canını şuraya indiririm. En kötü.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Gel Dart. Main Camp Call Drago'ya abonelik hediye ediyor. Teşekkürler Main Camp. 8 şart 60 M diyen var. Alalım amına koyayım. Gel. Ama adamda 10 Raptor var. Bak, 10 Raptor Shell 9 mu 10 mu bilmiyorum.
Gel lan buraya.
Gel abi.
Uçan Spike.
Gel. Bak. Rezal chat. Buff'ın var mı? Yok. Hiç buff yok bende bak. Asas nerf yemiş bir de bak. Al. Adamda şerif var mı? Bak. Bir yüzde atıyoruz. Bir %10. Bir eskrim. Bir 75 72'yi saklıyoruz. Rakibi bozacağız arkadaşlar az sonra. Hop bozuyoruz, canımız full zaten. Gidiyoruz. İlerliyoruz. Ananı sikim ölüyor.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Oğlum vallahi. Oha. Canı inmemeye başladı. Dur chat. Durun chat. Master 20 atmam lazım. Şimdi atsam mı acaba ya? Oğlum adam ölüyor. Atmayacağım Master 20. Atmayacağım. <laughs> Sizin ben oynayacağız oyunu. Amına koyayım. <laughs> Ya <laughs> bu nasıl oluyor amına koyayım? Dur vurma dur. Mike Tyson bir durur musun? Bir dur. Bir dur. Mike Tyson'cum. <clears throat> Adam vurmuyor. Ne yapayım oğlum, ben mi gideyim klavyeden vurayım ya? Bu adamlar <laughs> skill vurmayı bilmiyor. Ne yapayım oğlum, ben mi gideyim oynayayım? Main Camp'tan bir abonelik daha geliyor.
Gel lan buraya. Uçan Spike.
Main Camp'a teşekkür ediyoruz. 60 yaşında bu SV değiller yazmış. Oğlum bilmiyorum. Domenico Knowledge'ye Main Camp'tan abonelik geliyor. Teşekkür ediyoruz Melih'e. Bak şu Calypso mesela. Bak bu adam normalde benim dişim bu. Doğru değil mi chat? Normalde bu çarın hakkı bu adam. Bu adam abi. Ben gidip 10 Raptor'lu adamla vs atıyorum. Normalde hakkı bu adam. Dur bir durun. Bir durun. Oğlum bu adam dedim de bu adamın da içi dolu olmasın. Bence bu adam ya. Evet evet. Bu çarın hakkı bu adam. Gel lan. Gel lan Calypso. Elini kaldırdı. <laughs> Bize şekil yapıyor chat. Gel. Yok lan. Old takı. Tamam bende old takı da yok kanka. Yok old olsa şükredeceğiz. Bu adam dayanamaz. Şu asas 2 atar mı bize? Bir denesek mi lan şu Christo Cornell'la? Bu 2 atabilir bana ya. Çok tehlikeli bir asasa benziyor. Holy set var adamda. Dur deneyelim dur.
9 tane potum var chat. 2 yeme şansım çok yüksek ya. Master 20 atacağım. CHP bastı tuttu. Kür yok. Kür atamıyorum. Bir yüzde tek attı. Tek attı. Tek attı. 75. Fena değil. Fena değil. İyi dayandık. Ibex verin. Non-stop ne demiş? Veriren geneli kolsuzdur. Kesmen normal. Kanka kesilmemesi lazım ya. Muro Warrior vereyim. Kanka Warrior'a gerek yok ya. Lan Silver Gem para ediyor mu ki JR'ye giriyorlar? Kanka bilmiyorum ki burada Silver Gem ne kadar chat. Ya bana Ibex versenize. Adam gibi bir CZ'ye çıkıp VS atmak istiyorum. Ama gelmeyin peşimden ya. Ibex'i olan var mı? Beyler bana bir Ibex versenize. PK atmak istiyorum bu çarla ya. Ama durun. Gelmeyin benimle. Ibex'i olan var mı? Dur. Muro Dual 9 şart artı 2 DV9 var. 2 DV9 var. 10 GB para katlayalım. Diez'de içerik olsun <laughs> yazmış kanka. Neyini katlayacaksın amına koyayım? 9 şart kaç para? Chat. 9 şartın neyini katlayacağız? Haksız mıyım? Diez'i de batırmamız. Diez'de bir gelmeyin abi bak. Rica ediyorum gelmeyin. Ben CZ'ye çıkmak istiyorum bu çarla. Sonra siktir olup gideceğim zaten sonra buradan. Bir durun. Gelmeyin. Bir salın beni. Hadi beyler bir adam bulalım şurada. Bir kür alacağım. 3 tane. 3 kür. Abi çara bak. Bu kankacım bu çar ne göz. Allah aşkına bu çar ne gerçekten ya. Ama dur keyifli keyifli dur. Ben keyif alıyorum dur. Abi Undi ceza gel sekaç. Ceza CZ gel sekaç abi. Aynen bir salın ya. Bak burada ananı sikim o ne lan? O ne lan o varyollar nereye gidiyor? Ay çok korkunç durmuyorlar mı chat? Harbi diyorum var ya bir yakalasalar öperler. <clears throat> İlerliyoruz. İlerliyoruz chat. Banımız açıldı bir aydır. Oh ne güzel oldu. Ramazan çok kral geçecek. Bu Ramazan harbi diyorum eğleneceğiz. Dur. Bir tane adam bulacağım şimdi. Dur vs atacak. Buradakilerin paraya ihtiyacı yok. Zevk için giriyorlar JR'ye. Olabilir. Mantıklı. Sekaş Tinerci yazmış. Açtım lan. Ceza. Ceza al beni partiye. Al ceza. Al kardeşim. Harbi yoktan yere ban yedik amına koyayım yazmış. Harbiden ya. Kendi çarını sattın mı sen bro? Yok kanka çarı satmadım. Çar duruyor da itemlerin yarısı falan satıldı. Poyraz sattı. 5 tane çarı vardı Poyraz'ın. Bir 300-400 milyar bir yatırımı vardı Poyraz. Zarar etmemek için sattı. Yani kim olsa satar. Bir ay önce sattı o. Çünkü büyük zarar eder adam. 100 milyar zararı olur beklerse. Yani piyasa iyiyken sattı çıktı kurtuldu.
İlerliyoruz. İlerliyoruz. Durmak yok. Bulacağım adam. Bulacağım. Ya bir server planımız yok ama yani başlanılacak server yok. Entity yeni server istiyoruz. Abi burada adam nerede oluyor chat? Burada şeyde adam var mıdır? Avuçta mavuçta vardır ya 10 temli adam. Dur bir gidelim. Dur bir gidelim. Yayını ghostlamayın bak. Yanıma gelmeyin abi. Tek takılayım adam bulayım. Bir durun Diez'de bir makara yapalım ya. Abi şu çarın görüntüsü de aga be. Çar dediğim böyle olur. Amına koyayım. Artı 10. Herkes artı 10. Yıl olmuş 2021. Biz de çar diziyoruz. Full on oluyor. Çar böyle olmaz mı ya chat? Harbiden çar dediğim böyle olur ya. İlerliyorum. <clears throat> Sana burada Domenico diye bir nick ayarlıyorum bro.
Gel lan buraya. Uçan spy.
Ne dersin? Gerek yok kanka, benim Diez'le ne işim var ya? Main Camp bir abonelik daha vermiş süper sayıcına. Rosetta geç Murat, şerefsizlik yapma, eğlenceli geçsin, rekabet olsun. Kanka Rosetta nasıl ki şu an bilmiyorum ki. Rosetta'nın durumu ne? Ya bak beyler, siz şimdi Rosetta Mosetta diyorsunuz ya, Rosetta Warrior server'ı. Yani bizim oraya geçmemiz demek, bak biz oraya geçersek şöyle bir şey olması lazım.
Gel lan buraya. Uçan spy.
Siz öyle sorular tercih ediyorsunuz ki Warrior ekip yapmamız lazım, bir tane de asas dizmemiz lazım. Yani bunu yapmamız lazım. Ya o tarz sorular zevkli olmuyor bence. Svart Halfheim Prime ile abone olup 5. ayını kutlamış. Main Kampf Melih kankam adamdır. Özledik seni Melih Muro Fasa Fiso yazmış. Eyvallah Svart Halfheim'cim, teşekkürler kardeşim. Abonelik için teşekkür ediyoruz. Burada Aoç'ta nasıl buz kasarsın sen ya? Abi bu çarla nasıl buz kasarsın? Selamun aleyküm. Ama beni ezik sanacak, vuracak direkt, bak bak. Dur dur, AFK numarası, AFK numarası. Ananı sikim, büyüdüm. Hayır. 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 Muro ölürsen sikerim belanı Muro. Muro 75. Ölürsen belanı sikerim Murat. Ölürsen belanı sikerim. He. He sana yakışmayan adam tek attı amına koyayım. Gel lan. Gel kafasını siktimin gel. 10 round mu var lan bunda? Bunda ne var amına koyayım? Kaç Muro. <laughs> Chat çarayım bir. Oğlum dur, bununla vs atacağım. Dur kapışacağım bununla, dur. Dur adam wolfsüz vurmuş bir de bize, dur. Gel lan buraya. Buraya gel buraya. Gel kovala kovala. Kovala. Lan bende defans mı yoktu acaba lan? Kovala. Kovala lan. Kovala lan. Gel lan. Gel lan. Kritiği dönecek arkadaşlar. Kritiği dönecek. Kaçmam lazım ama. Adaletsiz bir dövüş olacak. Dönüyor kritiği. Dönüyor. Daha dönmedi ha CHP'si. CHP'siz vuruyor. Alt siktir. Bir master 20. Hadi bro. Tutmadı. Beyler bu adamı kesersem bu adama kalk siktir git der misiniz? Buradan dönecek ulan bu vs. Buradan alacağım lan. Hadi lan Murat.
Lan kaç siktir git. Sat o çarı. Siktir git. 10 liramını çöpe at. Belasını siktir. <laughs> Abi böyle bir şey olamaz ya. <laughs> Böyle bir şey olamaz ya. <clears throat> İlerliyoruz. İlerliyoruz. Asas nerf yedi ama bize fark eder mi chat? Etmez. İlerliyoruz.